Merhaba hanımlar, hoş geldiniz Müjgan'ın Hobi Atölyesi'ne. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Allah yaptığımız bütün duaları, ibadetleri kabul etsin inşallah. Bugün sizlere tuzlu kurabiye yapacağım. Bunun için ben yüz yirmi beş gram tereyağı ve margarin karışık, bir tane yumurtanın akı, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, bir yemek kaşığı sirke, bir mama kaşığı kadar tuz ve şeker. Burada beş bardak un var ama bunu kontrollü kullanıyoruz. Bir paket kabartma tozu. Tuzlu kurabiye yani kıvamında hamuru gibi olacak. Bir tane yumurtanın sarısına bir mama kaşığı kadar süt koydum. Üzerlerine süreceğim süt biraz parlak yapıyor. Hamurumuz biraz dinlensin. Ben açtım böyle. Benim yaptığım yarım ölçü hanımlar. İsterseniz siz iki katına çıkarıp daha fazla yapabilirsiniz. İstediğiniz kalıplarla kesiyorsunuz. Kurabiyelerimiz pişti. yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika kadar pişirdim ben. Kıyır kıyır yenilesi bir kurabiye. beş bardak un dedim ama beş bardak unun hepsini kullanmadım tabii ki. Kontrollü olarak dökeceksiniz. iki buçuk üç bardak iyi geliyor. Yine de tabii ki siz kendiniz kontrollü olarak koyabilirsiniz. Videolarımı izlemeyi, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Abonelikler ücretsizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.